Varsa şekliniz pese bekleriz gençler. Real Madrid oldum. Ronaldo ile bir gol atmışım var ya. Uf diyorum var ya, efsane bir goldü. Şu an işte devam ediyoruz işte yolculuğumuza. Sonunda otelimize ulaştık gençler. Gece 2'de yola çıktık ve sabah saat 8'de otele geldik. 6 saatte geldik buraya. Şöyle göstereyim girişini. Dedim yani geldik. Hadi bakalım. Onun da güzel tatil olur. Hoşçakalın.
So she ran away in her sleep and dreamed of para.
Şimdi insanları trolleyeceğiz. Lazer var bende gençler. Lazerle insanları trolleyeceğiz. Zaten etrafta da insanlar var. Şöyle göstereyim. Bir cam buldum. Aşağıda full insan kaynıyor, tamam mı? Full insan kaynıyor. Onların hepsini trolleyeceğim. Neden bunları yapıyorsun falan dersiniz de işsizlik, can sıkıntısı bu için, sizin için yani. Hadi bakalım başlayalım. Evet, başlıyoruz. Bakın şimdi şöyle yere doğru tutayım, görüyorsunuz mu? Lazerin gücünü. Şuradaki yeşil lazer işte benim gençler. Şimdi bakın şurada insanlar var, tamam mı? Barın orada insanlar var. Onların hepsini full tutacağım böyle, bak tutuyorum gençler, tutuyorum. <laughs> İnsanları tutuyorum.
Бас колбасит соло, колбасер по пояс голый. Колбасер по пояс голый.
Demin önceki gördüğünüz videoyu kafam estiğinden dolayı yaptım gençler. Vallahi başlıyoruz gençler. Ne yapacağız biliyor musunuz mu? Şu anda oteldeyiz ya. Otelde bütün herkes şu anda yok sanırım ya da şu anda var ya, gece saat şu anda 12.30 1 tam gençler. <laughs> Bir tane odanın şeyini bulacağım. Hem bir tane odayı belirleyeceğim. Odaya abanacağım, vuracağım, vuracağım. <laughs> Sonra bir kaçacağım. Abi çok manyak olacak gençler. Hepsi sizin için. Hepsi sizin için. Bir dakika. İniyorum şöyle. Merdivenden iniyorum. Şimdi bir yer bulam. Neresi mesela biliyor musunuz? Bir dakika gençler. Oda bulacağım. Geziniyorum. Geziniyorum. Kafama göre bir tane oda belirleyeceğim gençler. Vallahi full çalacağım böyle şah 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 yapacağım. Sonra full kaçacağım. Neresi olsun biliyor musunuz? Gençler buldum bir tane oda, tamam mı? Şu bakın. Şu. Numarası bu. 4119 numaralı oda. Abanacağım kaçacağım. Tamam, abanacağım kaçacağım. Çabuk. Allah. Kaç kaç kaç. <laughs> Abi. Efsaneydi efsane.
Gençler şu anda gece gezmeliğine çıktık. Yani akşam yemeğini yedik. Yemeğimizi yedikten sonra birazcık yürüyelim dedim. Ve yanımda yine müthiş lazerimiz var gençler. Şak şak şak, görüyorsunuz değil mi? Şu lazerin gücüne bakın. Bakın bak bak bak, görüyorsunuz değil mi? Yerlere falan şak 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 diye tutturuyorum gençler vallahi. Neyse. Dedim yani yürüyüşe çıktık zaten. Lazerle de güzel şeyler çekeceğim sizin için de. Hoşça kalın.
So she ran away in her sleep and dreamed of
Gençler geldik, bir yerde dinleniyoruz. Oturduk yani. Yanımızda şöyle şöyle yerler var. Kafeler falan. Ne derler? Alışveriş merkezleri falan var. Hafiften turistler için. Öyle işte, hadi görüşürüz. Evet gençler, bugün de bitti. Bugün de zaten otelde son günümüzdü. Bugün de bitti zaten. Asansör bekliyorum. Zaten asansörde de konuşacağım. Geldi reis asansörde. İşte açılıyor. Oo, işte budur. Bir dakika, kaçıncı katta bizim? 3'tü değil mi? 3. Of. Gördünüz mü? İşte budur ya. <laughs> Olay. Yani dedim yani gençler. Bugün de otelde son günümüzdü. Zaten bugün de bitti. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Memlekete geri döneceğiz. Zaten ben bu videoyu bayramın 3. günü, yani ne derler? Çarşamba günü çekiyorum bugün bu videoyu gençler. Zaten okulların açılmasına 4 gün kaldı. Siz bu videoyu okullar açıldıktan sonra falan izleyeceksiniz büyük ihtimal. Sizin de gelmiş geçmiş, yani geçmiş Kurban Bayramımız kutlu olsun. Onu da söyleyeyim dedim. Neyse gençler, görüşürüz. Gençler aklıma şöyle bir durum geldi. Sizin istediklerinizi yapacağım, tamam mı? Sizin istediklerinizi yapacağım. Mesela şöyle örnek vereyim. Git bir adama hediye ver. Git bir adamla konuş. Git birisine bir şeyler sor. Bir şeyler yap gibi tarzında şeyler gelsin gençler. Mesela şöyle bir durum da olabilir. Mesela git bir tane adama hediye ver diyebilirsiniz. Ben de hediye vereceğim. Ondan sonra ne olabilir? Nasıl desem, birisine bir soru falan sorarım. Ondan sonra onu trollemeye çalışırım. Bir şaka falan yaparım. Yani sokaktaki insanlar gerçekten real olarak bir şeyler yapmaya çalışacağım gençler. Sizin istedikleriniz varsa da aşağıda yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Yani nasıl desem, dedim yani sizin istedikleriniz falan bir şeyler varsa benim yapmak istediğim, yani bana yaptırmak istediğiniz, sizin istediğiniz bir şeyler varsa aşağıdan yazabilirsiniz gençler. Ve şunu da söyleyeyim, saçımı toplamadı, saçım böyle değil gençler. Yani nasıl desem, şöyle yukarıdan topuz yaptım gençler. Görünüz mü görmüyorsunuz mu bilmiyorum. Topuz yaptım, haberiniz olsun yani. Neyse dedim yani aşağıdan eğer istekleriniz varsa belirtmeyi unutmayın gençler. Burada da böyle reis mekandayız ve de bay bay.
Gençler şu anda dinlenme tesisine geldik. Belki aranızda bilenler bilir. Gölbaşı tesisi var ya gençler. Oradayız bir dakika. Şurada çok güzel bir manzara var. Size göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Nasıl? İşte böyle gençler. Dedim yani. Dinlenme tesisine geldik işte bekliyoruz. Zaten birazdan da yola çıkacağız yani devam edeceğiz yolumuza. Belki aranızda zaten bilenleriniz vardı yani buraları, Gölbaşı restoranı. Gelmişleriniz vardır belki aranızda yani. Neyse şimdilik buradayız gençler.
Paradise, paradise, paradise.
Hadi afiyet olsun.
Araba Maserati. Şu araba Maserati İtalyan.
Ay. Evet gençler, Eskişehir'e geldik yani evimize geldik. Şu anda evdeyim. Yani güzel bir tatil oldu. Onu da siz de vlogdan yani videodan keyif almışsınızdır gençler. Gerçekten otelde de güzel <laughs> şeyler yaptık açıkçası. Yani onun da keyif almışsınızdır dedim yani. Siz bu videoyu büyük ihtimal yani büyük bir ihtimal okulun ilk haftası yani okulların açılmasının ilk haftasını izleyeceksiniz gençler. Ben de son olarak da videoyu böyle bitirmek istedim yani size de söyleyeyim dedim. Neyse aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın gençler. Ayrıca de kanalıma da abone olabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.